Gerçekten çok zengin bir kaynak seti var. İnsan haklarının o felsefi kökenlerinden alıp bugünün o karmaşık yasal yapılarına kadar getiriyor bizi.
Evet, oldukça kapsamlı.
Açıkçası konunun derinliği başta biraz göz korkutucu geldi. Amacımız da sanırım bu devasa fikrin nereden doğduğunu, nereye evrildiğini, o soyut metinlerden gündelik hayatımıza nasıl indiğini birlikte anlamak.
Kesinlikle.
İşe en temelden, yani hak nedir, özgürlük ne demek, buradan başlayıp sonra o büyük kurumlara kadar uzanacağız.
Bence bu yolculuktaki en büyüleyici şey şu, tamamen felsefi bir kavram olan insanın doğuştan gelen onuru düşüncesi, zamanla nasıl anayasalara, uluslararası mahkemelere, yani somut elle tutulur bir gerçeğe dönüşüyor.
Evet.
Kaynaklarda tam olarak bu dönüşümün izini sürüyor.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Kaynakları okurken ilk dikkatimi çeken şey, sıkça birbirinin yerine kullandığımız hak, özgürlük ve ödev kavramları arasındaki net ayrımdı.
Evet, o ayrım çok önemli.
Belki buradan başlayabiliriz. Aralarındaki fark tam olarak ne?
Tabii bu ayrım bütün yapının temelini oluşturuyor aslında. En basit haliyle hak, hukuk düzeninin sana tanıdığı bir yetki. Yani bir şeyi talep etme, isteme gücü. Mülkiyet hakkı gibi mesela.
Anladım.
Özgürlük ise daha geniş bir hareket alanı. Bir şeyi yapma ya da yapmama serbestisi. Hani kaynaklardaki o meşhur 178 tanımı var ya.
Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi'ndeki.
Aynen, özgürlük başkalarına zarar vermeyen her şeyi yapabilmektir diyor. Yani yasanın çizdiği sınırlar içinde serbestsin.
Peki ya ödev? O nerede duruyor bu denklemde?
Ödev de madalyonun diğer yüzü. Yasanın senden yapmanı beklediği, hatta zorunlu kıldığı davranışlar.
Vergi ödemek gibi.
Tam olarak o. Vergi ödemek gibi. Bu üçü bir denge içinde var oluyor. Senin özgürlüğün, başkasının hakkının başladığı yerde bitiyor ve devletin sana karşı ödevleri var, senin de devlete karşı.
Ve bu temel üzerine de hakların bazı nitelikleri inşa ediliyor. Kaynaklarda da altı çizilmiş, evrenseldir, dokunulmazdır, devredilemez.
Evet, o nitelikler çok kritik.
Orayı biraz açalım mı? Evrensel ve dokunulmaz gibi kelimeler kulağa çok güçlü geliyor. Pratikte ne demek bu? Yani bu haklar devletin yasalarından bile mi üstün?
Tam olarak öyle. Fikrin temeli bu zaten. Bu haklara sahip olmanın tek bir koşulu var. İnsan olmak. Nerede doğduğun, hangi dili konuştuğun, neye inandığın hiçbir önemi yok.
Hiçbir önemi yok.
Bu haklar sana aittir. Bu yüzden evrenseldir. Dokunulmaz ve devredilemez olması da şu anlama geliyor. Ne sen kendi rızanla bu haklardan vazgeçebilirsin, ne de devlet dahil herhangi bir güç bunları senden alabilir.
Yani devlet bu hakları yaratmıyor.
Hayır, yaratmıyor, sadece tanıyor ve korumakla yükümlü. Bu fikir, devletin gücünü sınırlayan ve bireyi merkeze koyan modern hukuk anlayışının çekirdeği.
Anladım.
Yani haklar bizden önce var, devletin görevi ise onlara alan açmak. Bu gerçekten de bakış açısını tamamen değiştiren bir düşünce. Peki bu kadar çok haktan bahsederken bunları nasıl bir düzene sokuyoruz? Kaynaklar iki farklı sınıflandırmadan bahsediyor. Biri Jellinek'in,
Evet, George Jellinek'in yaptığı sınıflandırma çok pratiktir.
Oldukça akılda kalıcı geldi bana.
Çünkü hakları bireyin devletle olan ilişkisine göre üçe ayırıyor. Şöyle de düşünebiliriz. Birincisi negatif statü hakları.
Hani şu gölge etme, başka ihsan istemem dediğimiz haklar.
Aynen öyle. Devletin senin özel alanına, hayatına girmesini engelleyen klasik koruma kalkanları. Yaşam hakkı, konut dokunulmazlığı, din ve vicdan özgürlüğü gibi.
İkincisi de pozitif statü hakları. Bu da tam tersi. Devletten bir şeyler talep ettiğimiz, gel ve benim için bir şey yap dediğimiz haklar sanırım.
Kesinlikle. Eğitim hakkı, sağlık hakkı, sosyal güvenlik. Burada devletin aktif bir rol üstlenmesi, okul yapması, hastane yapması, hizmet sunması beklenir.
Anladım.
Üçüncüsü ve sonuncusu ise aktif statü hakları. Bunlar da bizim yurttaş olarak devlet yönetimine katılmamızı sağlayan kanallar.
Seçme, seçilme hakkı gibi.
Evet, seçme, seçilme, bir siyasi partiye üye olma, bu üçlü yapı hakların devlet karşısındaki konumunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Peki ya diğer sınıflandırma? Şu kuşaklar meselesi. Bu bana biraz daha hikayesel bir anlatım gibi geldi.
Öyle, çünkü hakların tarihsel bir mücadeleyle nasıl kazanıldığını gösteriyor. Daha dinamik bir sınıflandırma. Birinci kuşak haklar 18. yüzyıldaki o büyük devrimlerin ürünü.
Amerikan ve Fransız devrimlerinin.
Evet, Jellinek'in negatif ve aktif statü haklarına karşılık gelir bunlar. Kralın, devletin mutlak gücüne karşı hayır, benim de yaşama hakkım, düşünce özgürlüğüm var diyen o büyük başkaldırının haklarıdır.
Sonra sanayi devrimi geliyor, bambaşka sorunlar ortaya çıkıyor ve sanırım ikinci kuşak haklar da burada devreye giriyor.
Aynen öyle. Fabrikalarda ağır koşullarda çalışan, sosyal güvencesi olmayan milyonlarca insan şunu demeye başlıyor. Yaşama hakkım var ama açlıktan ölüyorsam bu neye yarar?
Çok haklı bir soru.
İşte bu isyan, ekonomik ve sosyal hakları yani ikinci kuşağa doğuruyor. Çalışma hakkı, adil ücret, sendika kurma ve grev hakkı gibi talepler anayasalara girmeye başlıyor. Bunlar da Jellinek'in pozitif statü haklarına denk düşüyor.
Ve geldik günümüze en yakın olan üçüncü kuşak haklara. Bunlar biraz daha farklı değil mi? Daha kolektif bir yapısı var sanki.
Çok doğru bir tespit. Bunlar artık sadece bireyin devletle ilişkisine odaklanmıyor, bütün insanlığın ortak sorunlarına çözüm arayan dayanışma hakları olarak adlandırılıyorlar. Çevre hakkı, barış hakkı, gelişme hakkı.
Yani sorunlar küreselleştikçe hak talepleri de küreselleşiyor.
Tam olarak bu.
Kaynaklardaki bir not özellikle ilginçti. 1961 Anayasamızda bile bu üçüncü kuşak hakların ilk izlerinin olduğundan bahsediliyor.
Bu çok şaşırtıcı. O yıllarda dünyada bu kavramlar pek yoktu sanırım.
Neredeyse hiç yoktu. Yani çevre hakkı gibi konular daha ana akım hukuk tartışmalarına girmemişti bile. Bu 61 Anayasasını hazırlayanların sadece o günün sorunlarına değil, geleceğin potansiyel mücadele alanlarına da ne kadar erken kafa yorduğunu gösteriyor.
Bu kuşakların evrimi aslında her ülkenin kendi siyasi tarihini de yansıtıyor. Türkiye'ye baktığımızda bu mücadelelerin izlerini Osmanlı'nın son dönemlerinde bile görebiliyoruz. Kaynaklar 1808 Senedi İttifak'a kadar gidiyor.
Evet, Senedi İttifak, padişahın yetkilerini ilk kez bir belgeyle ayanlar karşısında sınırlaması açısından sembolik bir başlangıç. Ama asıl kırılma 1839 Tanzimat Fermanı.
Gülhane Hattı Hümayunu.
Evet, bu belge devrim niteliğinde. Çünkü ilk defa padişah tek taraflı olarak ve tüm tebaasına yönelik olarak can, mal ve namus güvencesi gibi temel güvenceler veriyor. Bundan sonra kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak diyor.
Yani keyfi yönetime karşı atılmış dev bir adım.
Kesinlikle.
Ve ardından 1876'da ilk anayasamız olan Kanun-i Esasi geliyor. Cumhuriyet dönemine geçtiğimizde ise bu anayasal serüven hızlanıyor. Kaynaklar özellikle 3 anayasayı karşılaştırıyor. 1924, 1961 ve 1982. Aralarındaki en temel fark neydi?
Şimdi 1924 Anayasası dönemin ruhuna uygun olarak çok güçlü ifadeler içeriyor. Her Türk hür doğar, hür yaşar gibi.
Evet.
Ama bir eksiği vardı. Hakları sayıyordu ama bu hakları yasama organının yani meclisin keyfiyetine karşı koruyacak bir mekanizma öngörmüyordu. Bir anayasa mahkemesi yoktu mesela.
Anladım. Yani kurallar vardı ama kuralların çiğnenip çiğnenmediğini denetleyecek bir hakem yoktu.
Mükemmel bir benzetme. İşte 1961 Anayasası o hakemi yani Anayasa Mahkemesi'ni oyuna sokuyor. Bu yüzden kaynaklarda bugüne dek yapılmış en özgürlükçü anayasa olarak tanımlanıyor.
Sadece hakemi getirmekle de kalmıyor sanırım.
Kalmıyor. Sadece hakları saymıyor, bu haklar tüm devlet organlarını bağlar diyerek devlete net bir sınır çiziyor. Ayrıca sendika kurma, grev gibi sosyal hakları anayasal güvenceye alarak ikinci kuşak hakları tam anlamıyla sistemimize dahil ediyor.
Peki 1982 Anayasası, o 12 Eylül sonrası bir dönemde hazırlanıyor. Bu mirası nasıl şekillendiriyor?
1982 Anayasası, 1961'in kurduğu Anayasa Mahkemesi gibi temel kurumları koruyor. Ama hak ve özgürlükler konusunda daha temkinli, hatta biraz daha kısıtlayıcı bir dil kullanıyor.
Devletin otoritesini güçlendirme eğilimi var.
Ama o da zamanla değişti.
Tabii tabii. Yıllar içinde özellikle Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde yapılan çok sayıda değişiklikle o ilk kısıtlayıcı ruhu epey törpülendi ve özgürlükçü niteliği yeniden güç kazandı.
Ama diyelim ki bir hakkım ihlal edildi. O zaman ne olacak? Bu hakların kağıt üzerinde kalmamasını kim sağlıyor? İşte burada denetim mekanizmaları devreye giriyor sanırım.
Aynen öyle. Hakların olması kadar o hakları koruyacak etkili başvuru yollarının olması da önemli. Bu konuda hem ulusal hem de uluslararası düzeyde katmanlı bir yapı var. Uluslararası alanda en bilineni,
AHİM yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi.
evet, Türkiye'nin de yargı yetkisini tanıdığı AHİM.
AHİM demek bir vatandaşın kendi devletini uluslararası bir mahkemeye şikayet edebilmesi demek. Bu bireye verilen inanılmaz bir güç gibi duruyor. Gerçekten de o kadar etkili mi?
Kesinlikle bir güç ama aynı zamanda sihirli bir değnek de değil. Çok yavaş işleyen bir mekanizma.
Anladım.
Ve kararlarının uygulanması bazen siyasi iradeye bağlı olabiliyor. Yani o güç kağıt üzerinde mutlak ama pratikte her zaman o kadar pürüzsüz işlemiyor. Yine de devletler üzerinde ciddi bir baskı unsuru olduğu ve iç hukukun gelişmesine büyük katkı sağladığı bir gerçek. AHİM'in varlığı ulusal mahkemeleri daha dikkatli olmaya itiyor.
Peki, AHİM'e gitmeden önce ülke içinde başvurabileceğimiz yerler neler? Kaynaklarda Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkından bahsediliyor. Bu anladığım kadarıyla oldukça yeni ve önemli bir gelişme.
Bir devrim niteliğinde 2012'de getirildi bu hak. Artık tüm iç hukuk yollarını yani mahkemeleri, Yargıtay'ı, Danıştay'ı tükettikten sonra,
Son bir kapı daha var.
evet, hakkının ihlal edildiğini düşünüyorsan AHİM'den önce son bir durak olarak Anayasa Mahkemesi'ne gidebiliyorsun. Bu hem sorunun ülke içinde çözülme şansını arttırıyor hem de AHİM'in iş yükünü hafifletiyor.
Kamu Denetçiliği Kurumu, yani ombudsmanlık. Bu tam olarak ne işe yarıyor?
Ombudsmanlık, idare ile vatandaş arasında bir nevi arabulucu.
Yani diyelim ki bir belediyenin hizmetinden şikayetçiyim ama mahkemeye gitmek istemiyorum, o zaman ombudsman'a yazıyorum.
Tam olarak bu. İdarenin işleyişiyle ilgili şikayetleri inceliyor ve tavsiye kararları veriyor. Kararları bağlayıcı değil ama.
Ama bir kamuoyu baskısı yaratıyor.
Kesinlikle, genellikle idareyi çözüm bulmaya yöneltiyor. Bunun yanında ayrımcılıkla mücadele eden Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu var, TİHEK. Doğrudan meclise bağlı olarak çalışan TBMM İnsan Hakları İnceleme Komisyonu var.
Bütün bu kurumlar bize şunu gösteriyor, hakların korunması tek bir süper kahramanın işi değil, farklı görevleri olan birimlerden oluşan bir ekosistem meselesi.
Bitirmeden önce sanırım bütün bu tartışmanın manevi başlangıç noktası olan bir metinden bahsetmemiz gerek. 1948 tarihli İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi. Bu metnin önemi tam olarak nedir?
O beyanname, İkinci Dünya Savaşı'nın dehşetinden sonra insanlığın kendi kendine verdiği bir söz aslında. Bir daha asla demenin manifestosu.
Ama hukuki olarak bağlayıcı değil sanırım.
Değil, evet. Yani bir devleti bu beyannameye uymadığı için mahkemeye veremezsin. Ama manevi ve siyasi ağırlığı o kadar büyük ki bugün dünyadaki anayasaların ve insan hakları sözleşmelerinin neredeyse tamamına ilham kaynağı olmuş durumda. İnsan onurunun ne anlama geldiğine dair evrensel bir ahlaki standart belirlemiştir.
Okurken bazı maddeler gerçekten de ne kadar temel ve zamansız olduğunu hissettiriyor. Mesela ilk madde. Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Bu kadar basit, bu kadar güçlü.
Çok güçlü.
Veya 25. madde. Herkesin kendisinin ve ailesinin sağlık ve refahı için beslenme, giyim, konut gibi ihtiyaçları kapsayan yeterli bir yaşam düzeyine erişme hakkı vardır. Bu sadece bana karışma demek değil.
Değil, aynı zamanda devlete benim refahımı sağla demek kesinlikle. O madde sosyal devlet anlayışının evrensel bir metne nasıl girdiğinin en güzel kanıtı. Beyanname hem birinci kuşak yani özgürlük güvenlik haklarını hem de ikinci kuşak yani sosyal ekonomik hakları bir arada bölünmez bir bütün olarak ele alıyor.
Anladım.
Bu yüzden insan hakları fikrinin ulaştığı en olgun ve kapsayıcı metinlerden biri olarak kabul ediliyor.
Peki tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirirsek, soyut felsefi fikirlerden yola çıktık, hakların devletle olan ilişkisini inceledik, Türkiye'deki anayasal serüvene baktık ve en sonunda onları koruyan o karmaşık kurumlar ağına ulaştık.
Evet, bütün yolculuk buydu.
Ve bütün bu yapının merkezinde insanın sadece insan olduğu için değerli olduğu ve dokunulmaz bir onura sahip olduğu fikri yatıyor.
Bu kaynaklardan çıkarılacak en temel ders belki de bu. İnsan hakları kavramı bir müzeye kaldırılmış, tamamlanmış bir eser değil, yaşayan, nefes alan, sürekli gelişen bir süreç.
Statik değil.
Hiç değil. Devletin gücüne karşı temel koruma kalkanlarıyla başladı, sonra devletten sosyal refah talep etmeye evrildi, şimdi ise çevre hakkı, dijital mahremiyet gibi yeni nesil kolektif haklara doğru genişliyor. Bu, sonu gelmeyen, sürekli devam eden bir mücadele ve bir proje.
Ve bu da seni üzerinde düşüneceğin bir soruyla baş başa bırakıyor.
Bu incelemede hakları korumak için tasarlanmış Anayasa Mahkemesi'nden Ombudsmanlığa, AYMM kadar birçok resmi mekanizmayı gördük. Peki, bu resmi kanalların ötesinde 21. yüzyılda sıradan bir vatandaş olarak senin, benim, bizim ya da teknolojinin ve sosyal medyanın bu hakları korumada ve belki de yeni hak alanları açmadaki rolü ne olabilir?